Um, I, as many, am very confused as to what a God is or who God is. This next thing is for God, whoever and whatever that is.
Selam. Ee, bugün Moonlife dergisi, İstanbul Moonlife dergisi için e, iki röportaj çekimi yapacağım. Ee, biri iki yüz kırk iki spor salonu. Oraya yakınım. Şihler. Espresso içiyorum. Orada başlayacak. Sonra Funda Çay Güzellik Merkezi Teras'ın yanında. Orada biraz daha fazla vakit geçireceğiz. Birkaç yerde kıyafet değişerek. Ee, Şihler'e geldim. Yeni açılmış eski bu e, değirmenci börekçisi vardı. Bu sizin sevdiğiniz kahvaltıların yapıldığı yerler. Orayı üçe bölmüşler. Özsüt, Değirmenci Baba kalmış, küçülmüş, bir de Şihler açılmış. Kahve çok iyi. Tavsiye ederim. Alternatif bir yer. Sokak köşesi. Ee, X T üç kullanacağız. Godox A D üç yüz aldım. Tek çanta, çuval gibi. Ee, bir evden çanta buldum. Torniston. Şöyle bir ışık ayağı ve şemsiyemi buna koydum. Otobüste gayet rahat gittim geldim. Muhtemel gene JPEG çalışırım. Çok şey yapmayacağım. RAW'da kasmayacağım. Gerçi kartlar çok iyi. O kartları da tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle Angelbird kartından biraz bahsetmek istiyorum. İkili paketini aldım. Yaklaşık dokuz yüz lira. Yani sekiz yüz doksan dokuz yüz lira. İkili paket. Gayet iyi. E, menşei Amerika. E, diğer standart kartların zaten bende reklamı çıkıyor. Yani sponsorlu reklamda adam, e, şimdi kötülemek de istemiyorum. Hani adam SanDisk koyuyor, Kingston koyuyor. Abi bir bakıyorsun işte yüz yetmiş megabaytlar, yüz doksan megabaytlar yok işte bir, yani benim aldığım kart iki yüz kırk megabayt saniyede yazıyor ve belli bir dakika bu saniyeyi koruyor. Yani akışı hiç kesmiyor ve dalgalanmıyor. Bunun testleri var. İçinden test raporu bile çıkıyor kutunun içinden. Yani şöyle Canon beş D Mark üç kullanıyordum. Bende o kartlar vardı. Evde kaldı. Onu e, daha sonra detaylı bir videoda anlatacağım. Ya, o kartlarla on bit iki yüz elli altıda, e, iki yüz altmış dokuzda yanlış hatırlamıyorsam video çekmeye kalktım, yemedi. Vallahi yemedi. Yani üç saniye anca yedi. RAW yemedi. Onu da söyleyeyim size. Ondan sonra ama bu kartlar çok değişik. Yani Mark üçte kullandığın RAW kaydettiğin kart Fujifilm X T üç RAW'da patladı abi, açık ve net. E, o RAW'lar da biri doksan megabayt saniye, biri de yüz yirmi megabayt saniye. Çok iyi hatırlıyorum. Markaları aklımda değil. altmış dört iki tane aldım. İki slotta dolu. Hani bir şey olur, bir şey olur. Devam yardırmaya.
Kartlar güzel, tavsiye ederim. Yani, e, ya performansı şöyle, ya çok videoda bulamadım açıkçası. Ben de almadan önce çok video izleme merakım vardır, böyle almadan bir şey bir inceleyeyim. Çok video bulamadım. Onu ben size bulup e, bu e, YouTube akışında bir kart, bir köşe bir şey ekleyeceğim size.
I, as many, am very confused what a God
A D üç yüzün performansı iyi ama bazen yedek batarya gerekebiliyor.
Next thing is for God, whoever and whatever that is.
Ona da bir listeme yazdım. Bakalım bizi e, daha neler gösterecek zamanla. Kapanma, açılma, pandemi, daha bakalım neler haberlerini duyacağız, işiteceğiz. O zaman yavaştan çekime geçelim.
Yeah. Uh.
And whatever that is.
Evet, fotoğrafları bitirdik. Çekimi yaptık. iki yüz kırk ikide e, spor antrenörünü çektik. Sonra Funda Çay Güzellik Merkezi. Üst katta uygulama. Alt katta biraz e, kuaför çekimi yaptık. Enerji çok iyi. Gayet güzeldi. Harika bir gün. Biraz yorgunluk kahvesi içelim dedik. Osmanlı kahvesine geldim. Buradan da eve kaçıp fotoğraflara bakacağım. Dediğim gibi RAW çektik. Ne olur ne olmaz diye. Veri kaybım çok olmasın diye. Renklendirme yapacağız. Ufak tefek retouchlarımız var. Ondan sonra Moonlife dergisine göndereceğim. Gelecek ayda baskıyı göreceğiz. X T üçümüz burada. Yeni bir kamuflaj yaptım. Bakın altın sarısı. Bir deklanşör. Kırmızı ve altın sarısı bir deklanşör. Gayet güzel. Godox'un ekipmanları harika. A D üç yüz. E, zaten videoda göreceksiniz. Şemsiyeli e, softbox'ını kullandık. E, ışık efsane. Biraz da ışık bilgisi bildiniz mi harika sonuçlar veriyor. Şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Abone olun. Bana da destek verin ya. Hani sevin bu çocuğu. E, fakirlerden uzak durun. Ben de sizleri seviyorum. O zaman görüşürüz.